Öyle içimdesin ki. Yanağımda dolaşan rüzgardan daha gerçek dokunuşların, küçük, ürkek, kesik dokunuşlarınla belki de her zamankinden daha yanımdasın. Hani öylesine. O kadar bensin ki, nasıl anlatsam boşuna bu çabalarım, doğru kelimeleri aramalarım, ne kitaplar yazıyor, ne sözlüklerdeki karşılıkları var. Yalnızca hissediyor insan, yaşıyor. Kelimeler eksik, kelimeler yaralı, kelimeler cılız. Taşımıyor, anlatmıyor, tanımlamıyor bu duyguyu. Ben de çok başka bir şey. Sevginin ortasında derin acılar hisseder mi insan? Aydınlık gülümsemelerin içine hüznü yerleştirir mi durup dururken? Gözlerine buğu, diline sitem, yüreğine burukluk çöreklenir kalır mı asırlarca? Gelmeyeceğini bildiği mektup için posta kutusunu hep aynı heyecanla açar mı? Dedim ya, başka bir şey bu. Ne kadar yalnızsam o kadar seninleyim şu günlerde. Belki de en başta tutup seni en derinlerine koydum diye oldu bunlar. Kimseler ulaşmasın diye. Kimselerin bilmediği, bulamayacağı yollara götürdüm seni. En derinlerde tuttum. Bana sakladım. Derine, hep daha derine. Seni yapayalnız. Bir tek bana bıraktım. Paylaşamadım. Yanlış yaptım. Sana ulaşan yolları kaybettim diye bütün bu şaşkınlıklarım. Kendimi oradan oraya vurmam. Sağımda, solumda, ne zaman dikildiğini bilmediğim duvarlara çarpmam. Hiç görmediğim çukurlarla boğuşmam. Denizlerin gürültüsüyle gelip vurduğu dehlizlerin acılı duvarları gibiyim. Duvarlarım yosunlu, duvarlarım kaygan, duvarlarımdan hiç tükenmeyen sular sızıyor. Tutunamıyorum. Renklerim gün içinde değişiyor. Soluyorum, soğuyor. Güneş ulaşmıyor içerlerime. Küfleniyorum, yaşlanıyorum. Yalnızlıklar peşimde. Dokunduğum her ıslak duvardan pis kokulu bir yalnızlık bulaşıyor üstüme. Yapış yapış, vıcık vıcık bir yalnızlık bu. Biliyorum, bütün bunlar hep benim suçum. Seni sakladığım yere ulaşamaz oldum. Yollar gitgide uzadı ve karıştı. Ümidi ısıtacak, parlatacak, kımıldatacak bir şeylere ihtiyacım var. Ah, onun ne olduğunu biliyorum. Sonu sana geliyor her cümlenin. Her şeyin başı içinde ve sonundasın. Bu değişmiyor. Öyle içimdesin ki. Birden aklıma geldi. Tuttum. Sana bir mektup yazdım dün.
Çok mutluydum. Gün içinde neler yaptığımı, nelere kızıp nelerle mutlu olduğumu tek tek anlattım. Mevsimlerin ve insanların nasıl karışık ve beklenmedik olduklarını yazdım. Yine zamansız yağmurlar dedim. Daha önce hiç bu kadar zayıf değildi güneş ışınları dedim. Gerçekten buradaki şarkıları hiç öğrenmeyecek, bilmeyecek, söylemeyecek misin dedim. Çok uzun bir mektup oldu. Başından sonuna kadar okudum da. Neler yazmışım diye merakımdan. Sonra çekmecemden bir zarf çıkarıp adını yazdım. Büyük harflerle. Yalnızca adını. Adresini bilsem gönderir miydim bilmiyorum. Mektup cebimde. Cebim yüreğime yakın. Yüreğim sende. Sen yüreğime yakın. Öyleyse mektup sende.